6. denemedeyiz arkadaşlar. Yine birinci sorudan, sınıf yönetimi sorusundan, muhtemelen modeller sorusundan başlayalım. Diyor ki Ezgi öğretmenin sınıf yönetimi modellerinden hangisinden faydalandığı söylenebilir. Göreve yeni başlayan Ezgi öğretmen öğrencilerinin ders motivasyonlarının çok düşük olduğunu, bunun da disiplin problemlerine yol açtığını tespit eder. Yaptığı uyarılara rağmen öğrencilerinde herhangi bir düzelme görmeyen Ezgi öğretmenin derse katılan öğrencilerine artı dersi dinlemeyip kendi aralarında konuşan öğrencilere ise eksi, cümleyi bir daha düzelteyim. Derse katılan öğrencilerine artı, virgül koymamışım. Artı dersi dinlemeyip kendi aralarında konuşan öğrencilere ise eksi verdiğinden beri sınıftaki disiplin problemlerinin azaldığını, öğrencilerin derse daha fazla odaklandıklarını görür. Ezgi öğretmenin aşağıdaki sınıf yönetim modellerinden hangisinden faydalandığı söylenebilir. Çoğunuz cevabı görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Nedir bu? Tepkisel model. Doğru davranışa ödül, yanlış davranışa ceza mantığı. Bu mantıkla beraber öğretmen sınıf disiplini sağlayabildiğini görüyor, düşünüyor. Cevabımız bu yüzden A seçeneği. Sınıfındaki öğrencilerin bazen kavga boyutuna varan tartışmalar yaşadığına şahit olan bir öğretmenin aşağıdaki cümlelerden hangisini kullanması daha sağlıklı bir iletişim kurulmasına katkı sağlar diye sormuşuz. Bir daha kavga ettiğinizi görmek istemiyorum. Öğrencide karşılığı var mıdır bunun? Sanki çok fazla yoktur, değil mi? Bu şekilde yaptığınız kavgalar sorunu daha da büyütüyor. Evet, olabilir. Devam edelim bakalım. Çizerek geçiyorum. Kavga edip de diğer arkadaşlarınıza gerginlik yaşatma hakkınız yok. Doğru, öyle bir hakkınız yok. Ama bunlar caydırıcı olur mu diye bakın bakalım. Bu şekilde koşarak çevredeki diğer öğrencileri rahatsız ediyorsunuz. Biliyoruz ama etmek de hoşumuza gidiyor belki. Her kavganızda birinin canının yanacağını düşünüyorum ve bu beni çok üzüyor. Evet, nereye geldik burada? Ben diline geldik değil mi arkadaşlar? Ben dili kullanılan bir seçeneğimiz var. Diğerleri nasihat verme, öğüt verme, akıl verme gibi bir mantık barındırıyor. Burada ise ben dilini kullanmış. Öğrencilerin nezdinde daha sağlıklı bir iletişimdir ben dili. Kendi duygularını açtığı için doğru cevabımız A seçeneği. Cemil öğretmen soruyor ki yukarıdaki bilgilerde aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Cemil öğretmen elinde bir bağlama ile derse girer. Öğrencilere derse gelmeyen olup olmadığını sorarken bir yandan da akıllı tahtadan açtığı video ile Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım türküsünü öğrencilerine dinletir. Ve bugün ünlü halk ozanımız Aşık Veysel'in ölüm yıl dönümü. Ozanımızı saygıyla anıyoruz diyerek öğrencilere bu konuda farkındalık kazandırmaya çalışır. Bir ara öğrencilerden birinin tansiyonun düştüğünü fark eder. Derse ara vererek geciktirmeden öğrencinin hastaneye götürülmesi için 112 servisini arar. Hangisi değinilmemiştir diyor. Bir kere A'ya bakalım. Öngörememe var mı? Varsa nerede? Bakıyoruz. Bir ara öğrenciden birinin tansiyonu düştü.
Ders planında şöyle bir şey yazılar mı arkadaşlar? Eğer öğrencinin birinin derste tansiyonu düşerse o zaman hemen 112 acil servisi ararım. Yazmaz değil mi? O zaman bu öngörülmeyecek bir durumdur. Bunu gördük. Kültürel liderlik var mı? Çok net var. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Aşık Veysel'le ilgili farkındalık kazandırmak için öğrencilere bu türküyü dinletmiş, derse bağlamayla gelmiş vesaire. Bu bir kültürel lider özelliği. Kültürel değerleri sınıf içerisinde canlı tutan, bu tarz etkinlikleri düzenleyen öğretmenlerdir. Buna da tamam. Dikkat çekme var mı? Varsa nerede? Nerede olur dikkat çekme? Başta olur. Başa bakalım. Cemil öğretmen eline bağlama ile girmiş. Bağlamayı görünce ne yapmıştı öğrenci dururken? Hocanın elindeki ne? O şey değil mi? Saz değil mi? Saz bağlama. Evet, Allah Allah niye getirdi acaba? Ne yaptık? Öğrenci odakladık derse. Peki anındalık var mı? Anındalık var. Nerede var? Müdahale etmiş. Öğrencinin tansiyonun düşmesinden sonra hemen 112 servisini aramış. Öğrenci hastaneye götürmek için. Öngöremediği şeye anında müdahale ediyor yani. Peki ortak tarih var mı burada? Henüz yok. Evet, bu yaşantı sınıfta unutulmayacak ileride. Ama ortak tarihten bahsedebilmemiz için bugünü değil, geleceği değil, geçmişi konuşabilmemiz gerekiyor. Henüz bu geçmişlik bir durum değil. Ama bundan yıllar sonra, aylar sonra, yıllar sonra hey gidi Ahmet ya, hatırlıyor musun? Neyi? Hoca gelmişti sınıfa bağlamayla bize uzun ince bir yoldayım türküsünü dinletmişti. Bizim de Ayşe bayılmıştı. Hatırlıyor musun? Ambulans gelmişti de gün öyle bitmişti. Ne oldu? Geçmişi şöyle bir hafızalarda canlandırdık. O ortak tarih burada değil, ilerleyen aylarda, yıllarda yaşanacak. Üç öğretmenin öğrenci davranışlarıyla ilgili kendi aralarındaki sohbet şu şekildedir. Yukarıdaki bilgilere göre hangi öğretmenlerin davranışı sınıf yönetimi açısından uygundur diyor, en uygundur diyor. Nazım öğretmen diyor ki, öğrenciler hata yaptığında bunu onlara belli etmem. Hatayı yok kabul ederek derse devam ederim. Böylelikle onlar da moral bozukluğu yaşamazlar. Tamam Nazım öğretmenim, iyi niyetli olabilirsin de eğer bir öğrenci hata yaptığında onun hatasıyla yüzleşmesini sağlamıyorsan hatanın hata olduğunu nereden bilecek? Bu hatayı sürekli sürekli tekrarlamayacak mı? Yarın öbür gün ileride başına bu hatadan dolayı belki çok ciddi olumsuzluklar gelmeyecek mi? Gerekli yerde gerekli uyarıyı yapmamız lazım. Nazım öğretmenin tavrı olumsuzdur sınıf yönetimi açısından. Nazım öğretmen gibi olmayın. Üstünü çizdik. Sunu öğretmen diyor ki öğrenciler bir hata yaptıklarında bu hatanın önemli olup olmadığına bakarım. Eğer rahatsızlık vermeyen bir hataysa o zaman görmezden gelirim. Sunu öğretmen maşallahı var. Gayet başarılı bir sınıf yönetimine sahip. Görmezden gelmeyi etkili kullanırım diyor. Kimse rahatsızlık vermiyorsa hemen orada sınıfın dikkatini çekip de uyarı yapmam. Ama eğer problem durumu büyükse görmezden gelmeyi yapmam, gerekli müdahalede bulunurum demek istiyor. Sunu öğretmeni aldık. Koray öğretmen diyor ki öğrencilerin yaptığı hiçbir hatayı görmezden gelmem. Hatanın bir daha tekrarlanmaması için tepkimi hemen gösteririm.
Tamam Koray öğretmen tepki ver de bu kadar da abartmayalım olayı. Mesela öğrenci velev ki elindeki kitabı yere düşürdü. Kazayla. Silgiyi alırken dirseği çarptı, yere düşürdü. Böyle bir gürültülü bir şekilde düştü. Ne yapacaksın? Alo, sen ne yapıyorsun? O kitabı doğru tutsana. Niye düşürüp de sınıfın dikkatini çekiyorsun diye uyarım yapacaksın. Kaza oldu. Olabilir. Bu davranışa bakarsın, derse devam edersin. Bu bilerek yapılmış olan artı sürekli tekrarlanacak olan bir davranış değil. Yani burada ki Kanunun dalga etkisi modeli vardır. Disiplin modellerinde. Dalga etkisi modelinde Finlandiyalı öğretmendir Kanun. Der ki bir olumsuz davranış sınıfta yaşanmışsa o davranışın diğer öğrenciler tarafından sergilenmemesi için, yani dalga etkisi yaratmaması için müdahale etmek gerekir. Ama bu her problem durumu için geçerli değildir. Sadece model alınıp da diğer öğrenciler tarafından sergilenebilecek olan ciddi problemler içindir. Bu yüzden Koray öğretmeni de eledik. Suna öğretmene yılın öğretmeni ödülünü İsem TV olarak veriyoruz arkadaşlar. Beden eğitimi dersinde Şeyda öğretmen jimnastik sporunu öğrencilere sevdirmek için onlara öncelikle önemli jimnastiklerin müsabakalarını videodan izlettirir. Bir materyal tasarım sorusu. Sonrasında öğrencileri okulun spor salonunda toplar. Öğrenciler için de becerisine çok güvendiği Buse'yi çağırır ve videoda izlediği öne takla hareketini tüm sınıfın önünde ilk önce onun yapmasını ister. İlk defa bu hareketi yapacak olan Buse öne takla için hamle yapar ancak vücut pozisyonunu ayarlayamadığı için başını salonun zeminine vurur. Dale'nin yaşantı konisine göre Şeyda öğretmenin öne takla davranışını öğretmek için kendi kendine edinilen yaşantıların dışında hangi yöntemi kullanması somut öğrenmelerin daha güvenli gerçekleşmesini sağlar? Sıra bizi bağlayacak. Dale ne yaptık? Çizdik basamakları. Doğrudan doğruya edilen maksatlı yaşantılar. Bunu direkt olarak Buse'ye yaptırmış. Buse için bu doğrudan doğruya edilen maksatlı yaşantıydı. Ama Buse burada ciddi sıkıntı yaşadı. Sonra model numuneler. Sonra dramatizasyon. Jimnastiği dramayla öğretemez. Ne yapacaksın? Drama mı yapayım şöyle? Pandomim mi? Ne yapayım? Dramayı, o jimnastik hareketini takla atmayı öğretemezsin. Burası tamam. Buraya kadar olan kısım neydi arkadaşlar? Kendi kendine edilen maksatlı yaşantılardı. Siyah çizeyim hatta. Buraya kadar olan kendi kendine maksatlı yaşantılar. Diyor ki Şeyda öğretmen soru, kendi kendine edinilen yaşantıların dışında hangi yöntem kullanması etkili olur ve güvenli olur diyor. O zaman şu üçünü eledik. Bu üçünü sildik. Bunlardan birini kullanmayacağız. Ne var peki burada? Gösteriler yoluyla edinilen yaşantılar var, değil mi?
Bu davranışı mesela öğretmen gösterebilir. Arkadaşlar öne takla hareketi nasıl yapılıyor? Varsa da bir öğretmenin becerisi nasıl yapılıyor? Şöyle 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 yapılıyor. Ne olur bu? Gösteriler yoluyla edilen yaşantılar olur. İyi de hocam burada model numuneler var. O daha somut değil mi? Doğru, daha somut ama bir koşulumuz var. Kendi kendine edinilen yaşantıların dışında bir şey olacak. Model numune de kendi kendine ediniliyor. Dramatizasyon var. Dramatizasyon da kendi kendine ediniliyor. O zaman bir üstte en somut olan gösteriler. O olmasaydı geziler, o olmasaydı televizyon olacaktı. Ha güvenli diyor ama ya güvenli değilse öğretmen de artık bu hareketi öğrenciye yaptırıyorsa kendi de yapabilecek durumdadır. Önce kendisi gösterecek hareketin doğru şeklini, sonra gerekiyorsa gösterip yaptırma yönteminde olduğu gibi öğrenciden güvenli ortam oluşturmak koşuluyla yapmasını isteyecek. Doğru cevabımız C seçeneği. Geçelim materyalin ikinci sorusuna. Materyal tasarımda yapısal ve biçimsel ögelerin kullanım ilkeleri düşünüldüğünde özelliklerinden hangileri alan için doğru ifadelerdir? Bakalım. İnsan gözü bir materyalde ilk olarak sol üst köşeyi algılamaktadır. Evet, üçüncü kural tekniği dedik. Önce bu bölge insan algısını ilk dikkatini çekecek bölgedir. Biri alalım, doğru ifadeyi istiyor bizden. Öğretim materyaline genel olarak bakıldığında görülen, hissedilen doluluk veya boşluktur. Kesinlikle doğru. Şu anda bir ekran görüyorsunuz ve ekranın doluluk boşluğunu görüyorsunuz. Sol taraf zaten sabit. Burası bizim fonumuzu oluşturuyor. Sağ tarafa boşluk bırakıyorum genelde. Neden? Çünkü yazı yazmam gerekiyorsa, çizim yapmam gerekiyorsa o boşluğu kullanmak için. Ama gözü yoran bir tasarım var mı? Melike sen ne diyorsun? Tasarım gözü yoruyor mu sence? Yoksa güzel mi? Sen anlarsın bu işlerden. Güzel diyor Melike. Niye? Çünkü Melike'nin emeği var bu tasarımlarda. O yüzden doluluk, boşluk gayet uygun. Bu da alabileceğimiz bir ifade. Tasarımlarda sayfanın tamamı metin ya da şekilde doldurulmalıdır. O zaman işte boşluk kısmı kalmayacaktır. Tamamı yazı ve şekille dolu olduğunda göz yorulacak, karışacak oradaki ifadeler birbirine, şekiller karışacak. Bu da alanı doğru kullanmama anlamına gelecek. Yani 1 ve 2 doğru, üçüncüsü ise yanlıştır diyoruz. 7. soruya geçiyoruz. Görsel tasarım ilkelerine göre ifadeleri sırasıyla hangisine karşılık gelir? Benzer veya ilgili unsurlar aralarında bir ilişki oluşturmak için bir arada gruplandırılmalıdır. Ne demek istiyor? Mesela yazı anlamında düşünelim. Az önce program geliştirmede yazmıştık. Hedef, içerik, eğitim durumları, değerlendirme.
Leyla ile Mecnun, Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin. Onlar ayrılmaz da bunları niye ayırdın hoca? Hedef, içerik, eğitim, değerlendirme bağlantılı konular değil mi? Bağlantılı konular. Niye ayrılar? O zaman olmadı demek ki. Yakınlık ilkesi gereği benzer unsurlar bir arada verilmeli. Eğitim durumları burada olacak, değerlendirme burada olacak. Araya boşluk vermeyeceğiz. Bu bize yakınlığa götürecek. Bunları eledik. Materyale yerleştirilecek nesnenin algılayıcının gözü açısından algılanan ağırlığı. Nesneyi yerleştirdik. İki tarafı olan ağırlığa bakıyorum. Düz çizgiyi çizdim yine. Formal denge, informal denge. Buna bakıyorsam o zaman bu denge durumudur. Onu da bulduk. Çeşitli ögelerin birbiriyle hoş bir bağ kurmasını sağlayarak tasarımlar için keskin, düzenli bir görünüm oluşturmasına yardımcı olur. Keskin, düzenli bir görünüm. Bakalım var mı? Bence var. Alıyorum elime kalemi, diğer tarafa gidiyorum. Bakıyorum, evet gözüküyor. Şimdi şuradaki uyuma dikkat edin. Gayet uyumlu değil mi arkadaşlar? Bunlar da uyumlu. Seçenekler hep alt alta gelmiş vaziyette. Burada da sağa dayalı bir yazı görüyorsunuz zaten. Burası bizi neye götürür? Hizalamaya götürür. Böylelikle gözün bir nesneden diğer nesneye geçişi rahat olur. Şuradan şuraya rahat geçiyorsun. Bu da bizi hizalamaya götürdü. Yani doğru cevabımız yakınlık, denge, hizalama A seçeneği diyor ve geçiyoruz. Zeliha öğretmenin faydalanmış olduğu uygulama hangisidir? Zeliha öğretmen kimya dersinde sınıfa getirdiği özel bir malzemeden yapılmış kağıtlarla öğrencilerin küp şekli yapmalarını ister. Daha sonra kimyasal elementlerin temsillerini, adlarını ve atom ağırlıklarını görmek için küpleri cep telefonlarının kamerasının önüne yerleştirmelerini sağlar. Öğrenciler ortaya çıkan sanal yapıyla elementleri keşfederek elementlerin tepki verip vermediklerini öğrenmiş olurlar. Kimyasal reaksiyonu görmek için de iki küpü bir araya getirirler. Tabii içerideki ifadeleri anlamamak normal. Çünkü kimya yani fizik yani fen bilgisi gerektiren bir soru. Zeliha öğretmenin faydalanmış olduğu uygulama aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sanal gerçeklik var, yapay zeka var, artırılmış gerçeklik var, harmanlanmış öğrenme var, ters yüz öğrenme var. Burada yapılan şey ne? Bir kitap düşünün. Bu bir konu anlatım kitabı olsun arkadaşlar. Şu anda çok kullanılan bir uygulamadır. Hatta İSEM yayıncılığın kitaplarında da vardır. Hazırlık kitaplarında. Burada mesela bir görsel var değil mi? Bu görsel. Cep telefonunu yaklaştırıyorsun bu görsele. Bu görsel hareket kazanıyor. Hareket kazanıyor ve bunun üzerinde artık daha etkileşim bir şekilde işlemiş oluyorsun. Kitap gerçek mi? Kitap gerçek. Peki buradaki hareket gerçek mi? Buradaki hareket sanal. Yani arttırılmış gerçeklik. Gerçeklik üzerine bir sanal gerçeklik oluşturduk. Bu da bizi C seçeneğine arttırılmış gerçekliğe götürecek. Nasıl bir şeydir bu? Şu anda arkadaşlar Siz akıllı tahta görüyorsunuz ya. Aslında burada akıllı tahta yok biliyor musunuz? Orada iki tuşa basıyor. Melike burada akıllı tahta varmış gibi yapıyor. Bu arttırılmış gerçeklik. Bak şimdi elimi değdireceğim, hiçbir yere çarpmayacağım. Şaka şaka var. Ama yapabilir. Ne yapar mesela? Bir uygulama kullanır. Sanki şurada bir örneğin vazo varmış gibi yapabilir. Bir süs eşyası koyabilir. Burası gerçek. Ama oradaki süs eşyası gerçek olmayacak. O arttırılmış gerçeklik olacak. Tasarımlarda bunu kullanırlar. Mimaride falan. Hani böyle bazı televizyon kanallarında ya sev ya sat tarzı programlar var. Mimaride evi dizayn ediyorlar yeni baştan. Alıyor eline bir tablet. Tableti yerleştiriyor duvarın oraya. Bakıyor oradan. Sanki orada dolap varmış gibi. Nasıl gözükecek onu görüyor. Gerçeğin arttırılmış hali. Geçtik. Bu arada diğerlerine sanal gerçeklik, gerçeklik yok. Taktığın bir aksesuar, bir gözlük takıyorsun mesela. Sanal bir gerçeklik içinde kendini buluyorsun. Ben birden gözlüğü takıyorum, uzay boşluğunda uçuyorum. Bu bir sanal gerçeklik. Yapay zeka, insan zekasını gerektiren işlerin makinelere, bilgisayarlara yaptırılması biliyorsunuz. Harmanlanmış öğrenme ve ters yüz öğrenme. Harmanlanmış öğrenme, çevrim içi öğrenme ile yüz yüze eğitimin harmanlanmış hali. Ters yüz öğrenme ise geleneksel öğretimle çağdaş eğitimin ters yüz edilmiş hali. Normalde çağdaş eğitimde sınıf ortamında öğreniyoruz ya. Ters yüz öğrenmede önce evde öğreniyoruz gibi. Bunları öğretim yöntem tekniklerinde gördünüz. Etkili bir öğretim materyali hazırlarken dikkat edilmesi gereken hususlar düşünüldüğünde ifadelerinden hangileri yanlıştır? İlk gözetilecek husus öğrenci seviyesine uygunluğudur demiş. Soru bize neyi soruyor? Çok dikkat edin bunu arkadaşlar. Etkili bir öğretim materyali hazırlarken önce neye dikkat edeceğiz? Önce kazanımlara. Öğrenci özelliğinden önce kazanımlara, sonra yönteme, sonra öğrenci uygunluğuna. İyi de hocam önce uygunluk sonra yöntem değil mi? Karıştırmayın. Bazı hocalar karıştırıyor, siz karıştırmayın. Biz materyal belirliyoruz. Yöntemi zaten öğrenciye göre belirledik. Materyali öğrenciye göre önce öğrenci gözeterek değil, yöntemime uygun bir materyal belirleyeceğim. Zaten yöntemim öğrenciye uygun. Sonra o materyalin öğrenciye uygunluğuna ikinci sırada bakacağım. Hedefe uygun olacak, yönteme uygun olacak. Tekrar söylüyorum, çok kırmızı çizgi bir noktadır bu. Materyal belirliyorum, yöntem değil. Önce yöntemi belirlediğim için materyal belirliyorum. Ben mesela yöntemi belirledim. Bu soruları size sunuş yaparak aktaracağım. Çözümü öyle yapacağım. Sonra materyal belirledim. En uygun akıllı tahta. Senin sana uygunluğuna sonra bakıyorum. Nasıl kullanırsam senin algı seviyene daha uygun olur. Onu sonradan düzenliyorum. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bu yanlış bir ifade yani. Alacağız o zaman. Yanlışı istiyor bizden. Resim ve şekilleri herkes farklı olarak algılayabilmelidir. Sebep? Ne ilkemiz vardı? Görelik. Neydi görelik? Herkes resimleri, şekilleri aynı algılamalı. Ben bir şey öğretmeye çalışıyorum. Bu ne diyorum? O diyorsun balık. Diğerine soruyorum, o dinozor diyor. Yani biri balık gördü, diğeri dinozor nasıl görüyor? Demek ki benim materyalde bir sıkıntı var. Görelik ilkesine aykırı. Bu da yanlış. Bunu da aldık.
Derse ilişkin bütün bilgilere yer verilmelidir. Ne yapalım? Yani bütün bilgileri burada 4 punto tüm kitabı buraya mı yansıtayım? Bütün bilgilerle donatamazsınız. Önemli bilgilerle ve özet bilgilerle donatabilirsiniz. Tüm bilgileri materyale koyamazsınız. Materyal bir araçtır çünkü. Bu da yanlış bir ifade. Nerede yanlış var? Bu soruda toplanmış arkadaşlar. E seçeneği doğru yanıtımız. Geldik program geliştirme sorularından ilkine. Numaralandırılmış cümlelerden hangileri yaygın eğitim kapsamında değerlendirilemez? Tekrar hatırlatıyorum yaygın eğitimi. Formal eğitimin iki alt başlığından biriydi yaygın eğitim. Örgün, yaygın. Unutmayın sakın. Feyza ablasından ahşap boyama yapmayı öğrenmektedir. Gayet güzel. Kimden öğreniyor? Ablasından. Ablası bir kurum mu? Hayır. Ama yaygın eğitim kurum çatısı altında gerçekleşir. Bu evde bir öğrenmedir. İnformal diyeceğiz biz buna. Çünkü kurum çatısı altında bir öğretmen desteğiyle gerçekleşmiyor. İnformali yazdık buraya. Songül bir bankanın açmış olduğu bilgisayarlı muhasebe kursuna katılan çalışandır. Kurum mu yapıyor? Evet. Peki bu neye dahildir? Kurum tarafından çalışana verildiği için hizmet içi eğitime dahildir. İyi de hocam hizmet içi eğitim öğretmenler için değil miydi? O Milli Eğitim Bakanlığı için öyle. Her kurum hizmet içi eğitim düzenleyebilir. Her kurum. Bir banka personeli, bir market çalışanlarını düzenleyebilir. Kurumun düzenlemesi resmi bir program olması önemli bu anlamda. Hizmet içi eğitimdir. Yani yaygın eğitime dahildir. İkincisi değerlendiririz. Biri değerlendiremeyiz dedik. İkiye eledik. Buğra evin yakındaki bir kreşe gitmektedir. Kreş sonuçta bir kurumdur arkadaşlar. Kurum çatısı altında gerçekleşen bir durumdur. Dahildir yaygın eğitime diyeceğiz. Sanem internette izlediği videolarla pilates yapmayı öğrenmiştir. Bir kurumda mı? Hayır. Evde açtı videoyu. Belki de Instagram'dan mı izledi? Ne yaptıysa artık. Pilates yapmayı kendi kendine öğrendi. Bu da dışı bir, pardon bu üçü olmayan istiyor bizden. Üçü hemen değiştirelim. Çizelim üstünü. 3 dahildir dedik. Değerlendirmesi istiyor bizden. 2'yi almayacağız. Bu 3'ü almayacağız. 4'ü alacağız. 1 ve 4'e götürecek bizi soru. O da C seçeneği olacak. Bir an rakamların yerlerini karıştırdım arkadaşlar. Geçiyorum 11. soruya. Bir program komisyonu yaptığı değerlendirme çalışmalarında ilkokul 3. sınıf matematik dersindeki bir kazanımın ve konunun öğrenci seviyesinin üzerinde olduğunu ve öğrencilerin büyük çoğunluğunun bu kazanıma ulaşabilecek zihinsel olgunlukta olmadıklarını tespit eder. Bu komisyonun yaptığı tespit aşağıdaki kuramsal temellerden hangisiyle en çok ilgilidir? Neyi veriyor bize? Kazanımın öğrenci seviyesinin üzerinde olduğunu veriyor. O olgunlukta değiller. Bu bizi nereye götürecek? Yaş kavramına götürecek. Ya da olgunlaşma kavramına götürecek. Peki yaş olgunlaşma neyin konusudur? Gelişim psikolojisinin konusudur. Peki gelişim psikolojisi bizi hangi kuramsal temele götürür? Psikolojik temellere götürür.
İyi de hocam bireysel değil mi? Bireyden yola çıkmış. Bireysel o demek değil. Bireyin ilgi ve ihtiyaçlarını merkeze alsaydı bireysel temelden söz edecektik. Burada bireyin ilgi ve ihtiyaçlarından değil, yaş özelliğinden, gelişim seviyesine yola çıktık. Bu yüzden cevabı B seçeneği. Öğretim teknolojileri ve materyal geliştirme konusunda çalışan bir program komisyonu, dijital medya uygulamalarına ilişkin bir hizmet içi eğitim programı düzenleyecektir. Bu program öncesinde eğitim teknologlarından dijital medyayı etkin kullanabilmek için sahip olunması gereken nitelikleri belirlemelerini ister. Program komisyonunun başvurduğu ihtiyaç belirleme tekniği hangisidir? Delphi, iş analizi, gözlem, progel ve timsel. İhtiyaç teknikleri bunlar. Delphi tekniği neydi? Delphi tekniği ihtiyaç belirlemede uzman görüşüne başvurmaktı. Uzman görüşüne başvurmak. Yüz yüze gelerek değil. Anket soruları gönderiyorduk uzmanlara ve ortak fikirlerini alıyorduk ama birbirlerinden haberdar olmayacaklardı. Primadonna etkisi dediğimiz etki altında kalmasınlar diye. Burada Delphi tekniği uygulanmıyor. İş analizi mesleği bilişsel, duyusal, devrimsel olarak ayrıntılı şekilde analiz edeceğiz. Bunu eliyoruz. Gözlem, gözleyerek bir çalışma yapmıyoruz. Eledik. Betimsel yaklaşım ihtiyaç belirleme tekniği değildir. İhtiyaç saptama yaklaşımıdır. Onları da buraya yazalım. Onunla ilgili soru almadım buraya. Farklar, analitik, betimsel ve demokratik yaklaşım. Yeri gelmişken bunlara da değineyim. Ama önce şu sorunun çözümünü yapalım ondan sonra. Burada anlatılan Progel tekniği, DAKUM tekniği. Progel program gelişmenin kısaltılmasıdır. Ne yapıyor? Alanındaki uzmanlardan, eğitim teknologlarından bir beceriyi sergileyebilmek için sahip olması gereken nitelikleri ortaya çıkarmasını istiyoruz. Progel tekniğinde bir mesleğin beceri profili çıkarılır. Alanda uzman kişiler o mesleği yapabilmek için hangi niteliklere sahip olduğunu o işin tanımını yaparak bir şekilde ortaya çıkaracaklar. Burada yapılan da uzmandan dijital medyayı etkin kullanabilmek için sahip olması gereken nitelikleri açık etmesini istiyoruz. Bu da bizi Progel tekniğine götürecek. Farklar yaklaşımı, bunlar bu ihtiyaçların değerlendirmesinde kullandığımız tekniklerde. İhtiyaç belirleme yaklaşımlarından farklar yaklaşımı mevcut durumla olması gereken durum arasındaki farka bakarak ihtiyacın saptanmasıydı. Mesela siz şu an eğitim bilimlerinden 65 net, 70 netleri hedefliyorsunuz ama şu an 50'li netlerdesiniz. 20 net daha arttırmanız gerekiyor. O 20 net daha arttırmak için bugün şu dersleri, şu videoları izliyorsanız bu farklar yaklaşımıdır. Mevcut olan bir fark var, demek ki bir ihtiyaç var. Analitik yaklaşım, gelecekte olması muhtemel duruma bakarak şimdiden geleceğe hazırlık yapmakla alakalıdır. Gelecekte yabancı ikinci dil bilmeyenin iş bulmakta zorlanacağını düşünüyorsunuz. Şimdiden dil kursuna katılıyorsunuz. Bu bir analitik yaklaşımdır. Betimsel yaklaşım, bir şeyin eksikliğini vermiş olduğu zararla onun varlığının sağlayacağı faydaya bakarak ihtiyacın saptanması. Mesela siz şu ana kadar soru çözmemiştiniz çok fazla. Bu yüzden de program geliştirmeden yüksek netler çıkaramıyordunuz. Ama o eksikliği giderdiniz. Soru çözdükten sonra netlerinizin arttığını gördünüz. O zaman burada ihtiyacı varlık yokluğa göre oluşturduk. Betimsel yaklaşım. Demokratik yaklaşımda ise ihtiyaca baskı grupları karar verir.
Sivil toplum örgütleri, siyasi parti temsilcileri, gazeteciler, aydınlar ihtiyacı belirler. Toplumun geneli de bu fikre katılır ve ihtiyaç bu şekilde ortaya çıkmış olur. Bu sorunun cevabı ise Progel tekniği. Hadi ek bir konu verdim size. Bir uzman içerik düzenleme ile ilgili şunları söylemektedir. Oluşturulan içerik öğrencinin elde ettiği bilgi ve beceriye dayanarak hem geçmişi tahmin etmesini sağlamalı hem de geleceği kestirmesine olanak vermelidir. Bu ifade içerik düzenleme yaklaşımı ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? Görmüştük bunu aslında ama şimdi tekrarlayalım bakalım. Alıştırma ilkesi neydi? Ünite başlarında ve sonlarında soruların olması. Burada sorudan bahsetmiyor, eledik. Soyutlama ilkesi neydi? Ana fikir. Unutmayın, ana fikri bu. İçerikteki bilgiler konunun ana fikrini anlamak için yeterli olmalı. Şema ilkesi neydi? Bunu sormuştuk soru olarak. Öğrenci zihinde kavram haritaları kullanarak, ön örgütleyiciler kullanarak bir şema oluşturmalı konuyla alakalı. Sistematiklik, aşamalılık, bilinenden bilinmeyene, basitten karmaşa, somuttan soyuta gibi bir yol izlemeli anlamında. Burada anlatılan vardama ilkesi. Vardama hem geçmiş hem geleceği tahmin etmemizi sağlayacak bilgilerden oluşmalı içerik düşüncesi. Ve son sorumuz. Eğitim felsefecisinin tespit ettiği hata aşağıdaki hedef yazma ilkelerinden hangisiyle ilgilidir diye sormuşuz. Sosyal bilgiler dersi için yeni bir öğretim programı hazırlayan bir komisyonun belirlediği kazanımlardan biri şöyledir. Toplumda uyum içerisinde yaşayabilmek için farklılıklara yönelik ön yargıları sorgular. Aynı komisyonun belirlediği bir başka kazanım da şu şekildedir. Toplumda uyum içerisinde yaşayabilmek için toplumun genelinin değerlerine uygun hareket eder. Kazanımları inceleyen eğitim felsefecisi hata tespit etmiştir. Bu hata hedef yazma ilkelerinin hangisiyle ilgilidir diye sorduk. Nerede hata var? Bakalım, soru içinde soru size arkadaşlar. Toplumda uyum içerisinde yaşayabilmek için farklılıklara yönelik ön yargıları sorgular. Kazanımımız bu. Gayet güzel. Diğer kazanıma bakıyoruz. Toplumda uyum içerisinde yaşayabilmek için toplumun genelinin değerlerine uygun hareket eder. Ne oldu? Hem farklılıklara saygı, ön yargıları sorguluyoruz, farklılıklara saygı duyuyoruz. Ama ikinci hedefte farklılıklara saygı duymuyoruz. Belli bir değere göre hareket ediyoruz. İki hedef arasında ne var? Kırmızı ve mavi kadar bir çelişki var. Nedir bu çelişki? Tutarsız bir hedef ortaya çıktı. Burada bir tutarsızlık var. O zaman neye gideceğiz? Şuraya gideceğiz. Hedefler hem iç hem de dış tutarlılığa sahip olmalıdır. Burada kendi içinde tutarlılık yok hedefin. İki aynı amaca dönük kazanım cümlemiz var ama iki farklı düşünceye göre. Demek ki doğru düşünceyi programa yansıtamamışız. Ya birinciye göre kazanımlarımızı oluşturacağız ya ikinciye göre. Çelişkili olmayacak. Hedefler binişik değil bitişik olmalıdır, birbirini tamamlamalıdır ilkesi, cümlesi ne anlama geliyor? Hedefler tek bir davranışa dönük olacak. Mesela şöyle bir hedef cümlesi yazarsak. Tepkisel ya da şey diyeyim, daha basit cümle kurayım.
Pekiştirmeyi tanımlar. Bu bir kazanım cümlesi. Pekiştirmeyi tanımlar ve pekiştirmeye örnek verir dediğimde ikinci hedefi yanına koymuş olurum. Onu alta alacağım. Ama şunu dersem, pekiştirmeyi tanımlar birinci hedefim. Eğitimde pekiştirmeyi kullanma üzerine, eğitimde pekiştirmeyi kullanma üzerine yeni bir model geliştirir falan diye bir hedef uyduralım şimdi. Yeni bir model geliştirir. İki hedef arka arkaya verdim. Bu iki hedef binişik oldu. Neden? Biri tanımlar, bilgi düzeyinde davranış Bloom'a göre. Diğeri yeni bir model geliştirir örneğin sentez düzeyinde. Bilgiden sonra sentez gelmez. Bilgiden sonra kavrama gelir. Bilgiden sentez atlayamayız. Hedef binişmiş olur yine. Hedefler kenetli ve konu alanı ile ilişkili olacak. Evet, konu alanı ile ilişkili olacak. Çünkü hedefin arkasında mutlaka bir konu gelmek zorunda. Süreci değil ürünü yansıtacak. Biz ortaya çıkmasını istediğimiz ürünü kazanım cümlesi olarak belirleyeceğiz, belirteceğiz. Hedefler öğrenci davranışı olarak ifade eder ki yapar, eder, hareket eder. Burada öğrenci davranışına aykırılık zaten yok. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği. Tutarsız bir hedef diyoruz ve bir sonraki denemeye birazdan geçeceğiz. 7. denemeye. Burada bir soluklanalım, ara verelim, yoruldunuz. Biraz dinlendikten sonra ben yine buradayım arkadaşlar.